Herkese merhabalar. Mutluluğun Algoritması kitabına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kontrolün süresi. Daha derin sulara atlamadan önce amacımın sizi bunaltmak olmadığını belirtmek isterim. Her başarılı iş insanının söyleyeceği gibi başarıya, bizim durumumuzda mutluluğa, tatsız gerçekleri görmezden gelerek ulaşılmaz. Başarı hayatı tüm kusurlarıyla anlama yolunda gerçekçilik ve tarafsızlık gerektirir. Mutluluk ise bu gerçekliği yanılsamalara değil gerçeklere dayalı olarak yönetme yeteneğinden gelir. Kontrolümüzün sınırlı olduğunu kabul etmenin bizi umutsuzluğa sürüklememesi, aksine mutluluğa açılan gerçekçi yola yönlendirmesi gerekir. Her şey kontrolün gerçek doğasını anlamakla başlar. Birçok şeyin paramızın, arkadaşlarımızın, kariyerimizin kontrolünün elimizde olduğunu düşünürüz. Peki ama tutunduğumuz bu kavramların üzerinde gerçekte ne kadar kontrol sahibiyiz? Örneğin parayı ele alalım. Paranız gerçekten tam anlamıyla kontrolünüz altında mı? Elbette, dediğinizi duyar gibiyim. Ben o parayı ne zorlukla kazanıyorum. Paramla istediğim her şeyi yapabilirim. İstersem harcarım, istersem hayır kurumuna bağışlarım, istersem yatırım yaparım ya da biriktiririm. Gerçekten, gerçekten mi? Peki ya bankanız iflas ederse? Böyle bir durum daha önce yaşandı. Ya vergiler yükselirse? Enflasyonun paranızı satın alma gücünüzü ne kadar etkilediğinin farkında mısınız? Bunu değiştirmek için bir şey yapabilir misiniz? Hayır. Kariyeriniz de tam kontrolünüz altında değildir. Şirketiniz kepenk kapatabilir ya da iş gücünü azaltmaya karar verebilir. Aynı şey eşyalarınız, arkadaşlarınız ya da sağlığınız için de geçerlidir. Hepimiz sahip olduğumuz bazı şeyleri ya da sevdiğimiz insanları kaybederiz. Bazen hasta oluruz. Bütün bunlar bizi şunu düşünmeye sevk eder. Tamamen kontrolümüz altında olan herhangi bir şey var mı? Evet var. Hem de iki tane. Hareketleriniz ve tavrınız. Hareketleriniz bir mühendis, üst düzey yönetici ve iş adamı olarak kontrol konusunda son derece başarısız olan insanlardan biriyim. Yıllar boyunca hayatımın her alanında tam kontrol sahibi olmaya çalıştım. İş konusundaki beklentilerimi karşılamak için herkesi, her sistemi, her veri noktasını organizasyonuma dahil etmek istedim. Kişisel hayatımda işimi, çocuklarımın gelişimini, hatta optimal düzeyde elektrik ve su kullanım için evde yıkanan çamaşırların miktarını bile kontrol etmeye giriştim.
Ama gösterdiğim tüm uğraşa rağmen gerçek hayattaki olaylar beni yere serdi. Peki bunun üzerine ne yaptım? Daha çok uğraştım ve kendimi sonu gelmeyen bir acı çekme halinin içinde buldum. Işığı görmek ve gerçeği kabul etmek yıllarımı aldı. Bu yılları reddetmek, öfke ve kızgınlık gibi duygularla geçirdim. Sonunda kabul ettiğim gerçek şu oldu. Kontrol benim elimde değil, bunun farkına vardığımda omuzlarımdan tonlarca yük kalktığını hissettim. Hareketlerim devam etti ama sonuçlara olan bağlılığım tamamen ortadan kayboldu. İlk atılımı bir arkadaşım bana bağlılıklardan sıyrılma adını taşıyan bir Hindu felsefesinden bahsettiğinde gerçekleştirdim. Sonuçları öngörmeniz imkansız olduğunu bilerek hedeflerinizi başarmak için mücadele vermek, beklenmedik bir şey meydana geldiğinde bağlılıklardan sıyrılma felsefesi size yeni yönü kabul edip tekrar denemenizi söyler. Bu felsefede kontrol kaybı üzerinde yaşanan herhangi bir mutsuzluk, pişmanlık ya da keder söz konusu değildir. İlk başlarda bu öğretiye direndim. Kaderimi salt bir ihtimal gibi görünen bir şeyin ellerine teslim etmekte zorlandım. Ama sonra muhteşem bir hikayeye ulaştım. Bu hikayeden ilk Müslümanların teslimiyet kontrolünü uygulamak için atlarına bağlamdan bıraktıklarını ama kontrolü gerçek anlamda bırakmamalarının atı bağlayıp teslim olmayı öğrendikten sonra gerçekleştiğini öğrendim. Tedbirli kabulleniş kavramını bu hikayeden sonra kavradım. Unutmayın, önce gereken hareketi yapın, sonra kontrol ihtiyacını serbest bırakın. Tedbirli kabullenişin güzel yanı başarı ihtimalini elinizden almamasıdır. Tam tersi, sizi sonuca götüren şey başarı beklentiniz değildir. Sonucu getiren şey gayretle gerçekleştirdiğiniz harekettir. İşte size aynı mesajı veren küçük bir bilmece. Evden işe gidiş yolunda hiç trafik ışığı yok. Hız sınırında gittiğimde bu yol 11 dakika sürüyor. Pazartesi günü işe 9 dakikada gitmeyi umarak yola çıktım. Salı günü ise ancak 15 dakikada işe varacağımı düşündüm. Çarşamba günü kontrol tamamen bendeydi ve ilk toplantım için zamanında işe vardım. Perşembe günü yola geç çıktığım için stresli ve endişeliydim. Cuma günü ise yolun keyfini çıkardım. Her gün olması gerektiği şekilde hareket ettim ve aynı hız sınırında gittim. Peki geçen haftanın her günü işe gitmem ne kadar zamanımı aldı? 11 dakika.
Tam olarak aynı adımları attığınızda her zaman aynı sonuca ulaşırsınız. Beklentilerinizin, kızgınlıklarınızın, yaşadığınız baskı ya da huzur bu sonucu etkilemez. Hareketlerinizin niteliği değişmemeli. Zorluklar karşısındaki kararlılığınız da aynı şekilde. Ben tedbirli kabulleniş uygulamalarını önceliğim haline getirdim. Her durumda, her dakika elimden gelenin en iyisini yapmaya odaklandım. Hedefimi yüksek tutmaya devam ettim. Ama sonuçlara karşı hissettiğim bağlılıktan duygusal olarak sıyrıldım. Bir hedefi kaçırdığımda geriye dönüp baktım. Öğrendim ve hiçbir şeyi kaybetmediğime inanarak tekrar denedim. Ve hiçbir şeyi kaybetmediğimi gördüm. İş yerinde çalışmalarımın ve her birini, özellikle de gerçekten zeki olanları kontrol edemeyeceğimi fark ettim. Bir müşteriyi ürünümü satın alması için zorlayamazdım. Mühendislerden üretimi benim bakış açıma göre gerçekleştirmelerini isteyemezdim. Finans departmanından fiyatlandırmayı benim istediğim gibi yapmalarını talep edemezdim. Ya da hukuk departmanının daha kolay şartlar sunmaları için baskı yapmazdım. Herkesin farklı bir hedefi vardı ve benim hepsini bir araya getirmem gerekiyordu. Tam kontrol uygulamadan ya da beklemeden elimden gelenin en iyisini yapmayı öğrendim. Kişisel hayatımda bu kavramı daha da basit hale getirdim. Plan yaptım ama şimdiki zamanın ötesine uzanan bir kontrol girişiminde bulunamadım. Her durumda elimden gelenin en iyisini yapmayı ve her şeyin iyi gideceğine inanmayı öğrendim. Tıpkı Ali gibi tavrınız, hareketler, başarınız görünmez kaldıraçlardır. Tavır ise asıl oyun değiştiricidir. Şimdi gelin hep beraber Tim ve Tom'un hikayesine göz gezdirelim. Sabah alarm çalınca Tim iki defa erteleme tuşuna bastı. Tekrar gözünü açtığında 9.00'daki randevusuna geç kaldığını fark etti. Panikle yataktan fırladı. Dışarıya şöyle bir göz atınca yağmur yağdığını gördü ve daha da geç kalacağını anladı. Evden kahvesini bile içmeden çıktı ve vakit kaybetmeden arabasına atladı. Hem dış görünümü hem de ruh hali darmadağınıktı. Berbat bir gün olacak diye düşündü. Çok gergindi. Stresin benliğini ele geçirmesine izin verdi ve direksiyona yumruk atıp önündeki arabalara yürüsenize diye bağırarak şerit değiştirmeye başladı. Ve sonra bam! Arkadaki araba Tim'in arabasına çarptı.
Önemli bir kaza değildi ama Tim büyük bir sinirle arabadan indi, hışımla arkadaki arabaya doğru yürüdü ve avazı çıktığı kadar bağırarak arabanın kaportasına okkalı bir yumruk attı. Öfkeden kan ter içindeydi. Tim'in davranışı o kadar kontrolden çıkmıştı ki o gün gecesini nezarethanede geçirmek zorunda kaldı. Berbat bir gün olacağını biliyordum diye düşündü ve kendi tavrının etkisini görmezden gelerek her şey yağmur yağdığı için oldu diye düşünmeye devam etti. Gelelim Tom'un hikayesine. Sabah alarm çalınca Tom iki defa erteleme tuşuna bastı. Tekrar gözünü açtığında 9.00'daki randevusuna geç kaldığını fark etti. Yataktan kalktı, kendine bir kahve hazırladı. Duş aldı, tıraş oldu ve en sevdiği gömleğini giydi. Evden çıkarken yanına Tina Turner'ın I Can't Stand the Rain CD'sini aldı. Çünkü yolun uzun süreceğini ve yavaş ilerleyeceğini biliyordu. Yağmuru seviyorum, bugün güzel bir gün olacak diye düşündü. Arabasına bindi, sabah randevusunda görüşeceği kişiyi arayıp özür diledi ve bu kişinin de trafikte sıkışıp kaldığını öğrendi. Kahvesinden bir yudum aldı ve parmaklarıyla müziğin ritmine eşlik ederek yola devam etti. Kendini çok iyi hissediyordu ve sonra bam, arkadaki araba Tom'un arabasına çarptı. Tom arabadan indi ve her iki arabada da önemli bir hasar olmadığını gördü. Diğer arabanın sürücüsüne gülümsedi ve iyi misiniz diye sordu. Tom'un tavrı karşısında rahatlayan kadın arabadan indi. Çok çekici görünüyordu. Merhaba dedi Tom. Tanıştığımıza memnun oldum. Kadın gülerek yanıt verdi. Memnun mu oldunuz? Ama az önce arabanıza çarptım. Ah evet. Ama kabul edin. Bayağı güzel çarptınız diye cevapladı. Tom, kadın içten bir kahkaha attı ve sohbete şu sözlerle devam etti. Arabanıza çalan şarkı çok güzel. Ben de çok severim. Ve sohbet bu şekilde akıp gitti. Romantik bir komedi filminin sahnesi gibiydi. Ve yağmur bu sahneye bir doz daha romantizm eklemişti. Her ikisi de bunun unutulmaz bir gün olduğunu biliyordu. Her şey yağmur olduğu için olmuştu. Sizce yağmurun bu hikayedeki rolü nedir? Çok önemli. Tavrınızı seçin. Bir defasında değişiklik yönetimi üzerine bir eğitime katıldım. Eğitimin büyük bir kısmı Apollo 13 isimli film seyrederek geçti. Tom Hanks'in astronot Jim Lovell karakterini canlandırdığı filmin konusu şöyleydi. Jim Lovell ve ekibinin görevi uzay gemisini Ay'a indirmektir. İlk başlarda her şey yolunda gibi görünüyor ama yolculuğun ikinci gününde oksijen tanklarından biri patlar. Her şey alt üst olur ve başlarının tanımı bir anda değişir. Artık hedef Ay'a başarılı bir şekilde inmek değil, mürettebatın güven içinde dünyaya dönmesini sağlamaktır. Gerginlik giderek yükselirken araya giren uzun sessizliği Lovell'ın sakin, kendinden emin ve neredeyse neşeli sesi kırar. "Houston, bir sorunumuz var." Sesinde panikten eser yoktur. O anda içeri girerseniz sadece arabanın tekerleğinin patladığını bile düşünebilirsiniz. Lovell aynı şekilde sakinlikle onlara anlatmaya devam eder ve ne yapmaları gerektiğiyle ilgili tavsiye ister. Mürettebat adım adım ilerleyerek yaratıcı bir çözüm bulur ve sonunda herkes güven içinde eve dönmeyi başarır. Filmin bitişiyle birlikte eğitimimizin de sona erdi. Eğitmen başka bir şey söyleme gereği duymadı çünkü Lovell'ın sakin sesi ve kendinden emin tavrı bize anlamamız gereken dersi gayet, gayet başarılı bir biçimde aktarmıştı. Hayat arada sırada size kötü el dağıtmak zorundadır. Karşınıza çıkan her beklenmedik olayı büyük bir sorun haline getirmenize gerek yok. Yolunuzun yönü değişebilir ama siz bırakmaya karar vermediğiniz sürece hiçbir şey kaybetmezsiniz. Bu yüzden kendinizi doğru tavırla donatın. Oscar Wilde'ın da dediği gibi çok önemli. Her şey sonunda iyi olacak. Eğer hala iyi değilse henüz sonu gelmemiş demektir. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.